Epey kulağını çınlattık Ethem abiyle. Ethem abiyle.
Dün yazdım Facebook'ta. Sanayi gübresine. Geldi. Dün sen olsaydı keşke. Dünden olsaydı biraz daha.
Şuradan bana 4 tane közleme yapar.
Tamam. Dört tane oldu.
Yeter, yeter mi? Yeter.
Evet, 1 milyoncu da var.
Buldunuz mu lan?
Aynı evin.
Biz her sene güzel buldanımıza geliyoruz. Bu patlıcanlardan 20 kilo kadar alıyoruz. İpe diziyoruz. İstanbul'umuza götürüyoruz. Orada İstanbul'da Buldan'ın bu güzel doğal güzellikleriyle yemekler yapıyoruz. Afiyetle İstanbul'da bunları yiyoruz. Yani üretenlerden, yapanlardan Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
Ben başka yerdeydi ondan.
Ha, yo yo, ben hani o düzgün ya onlara hem gözüksün diye.
Tamam olsun, sorun değil. Kendine ver bir tane hoca
Evet, bunları pek bilen olmaz başka yerde. Bizim bunlar.
Patlıcanlarımız ilkbahar ayına kadar askıda bekler. Lezzetiyle gene farklıdır. Buldan'da balcan almadan hiçbir müşterimiz boş geçmez. Sapı kuruyasıya askıda beklerse bir ayda ömrü uzar. Hayvan gübresinde tabii özellikle hayvan gübresi başta olmak üzere sanayi gübresine biz uzak duruyoruz.